Merhabalar, bana bir taksi lazımdı acaba? Termev'e geçecektim.
Tabii ki efendim. Ben size yardımcı olayım. Şöyle buyurun.
Tabii, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nereye geçiyoruz yolculuğumuz?
Termev'e geçeceğiz.
Tabii ki efendim. Nereye geçiş yapıyoruz?
Ee, Termev'e geçeceğiz.
Tabii ki efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Açıkçası şaşırdım. Yani çünkü ben bu zamana kadar birçok taksiye bindim ama ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Hatta kendisine sordum acaba bu rutin mi? Hani diğer taksilerde de var mı diye. Ama sanırım yok. Eee, ve kendisini açıkçası tebrik de ederim. Çünkü anlık olarak hani işte çok hani susuyoruz, havalar artık ısınmaya başladı. Hani gerekli su şeyleri olsun, sonra şekerimiz falan düşebiliyor yine. Meyve suyu. Ya birçok şey açısından eee, gayet iyi olmuş ve bu umarım diğer taksicilere de örnek olur. Peçete var ve hani genel olarak da zaten en çok kullanılan ki şu anda mesela biraz nezleyim. Yani yanıma da almamışım, ihtiyaç duydum, kullandım mesela. Yine burada yara bandı var. Bu da çok mantıklı. Çünkü hani bazen fark etmeden çok fazla yerlere temas ettiğimiz için kesilebiliyor. Yine su olsun. E, bu da çok gerçekten elzem, gerekli. Kolonya özellikle sabahtan beri kullanıyorum çünkü nefes de alamıyordum. Gayet iyi geldi. Ya şu anki burada herhalde hemen birçok şeyi kullanmışımdır. Umarım bu da diğer, e, aslında toplu taşıma araçları da olsun, yine özel taksilerde de olsun. Umarım bu uygulama devam eder. Çok konforlu hissettirdi. Çünkü dediğim gibi ilk defa karşılaştım. Hatta önce bir tereddüt ettim. Sordum hani acaba göstermek amaçlı mı yoksa gerçekten kullanım için mi? Kendisi dedi ki istediğiniz gibi şekilde kullanabilirsiniz. Eee, bu bana çok iyi geldi açıkçası. Hani her ne kadar taksi de olsa bu zamana kadar bunlarla karşılaşmadığımız için Bu benim için açıkçası birazcık ayrıcalıklı oldu. İşime de geldi.
Ee, Ben buraya geldim. Belli bir süre çalıştıktan sonra malum e, Türkiye olaraktan, dünya olaraktan bir Covid on dokuz rahatsızlığı, hastalığı piyasaya çıktı. O süreçte e, taksilerimizde dezenfekte olayı başlattık ki malum hepimiz korunmak için hastalıktan. Bunu e, Covid on dokuz süreci bittikten sonra dedim ki kendimce neden bu e, temizlik ürünlerini veyahut da hijyen olaraktan daha iyi güzel bir hizmet vermek varken bunu neden bırakayım dedim. Kendimce öyle bir şey karar aldım. Müşterimize kaliteli, güvenilir, iyi bir hizmet verebilmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya ve onların, daha doğrusu şöyle diyeyim, onlara verdiğimiz değeri göstermek amaçlı bu hizmete o gün bugündür ki devam ediyorum. Bu hizmeti kesinlikle hiçbir kuruş e, almadan, yani taksi metre ücretimiz harici oradaki kullandığı ürünlerden hiçbir kesinlikle bir tane ücret talep etmeden kendi cebimden ve kendimiz için, yani bunu bir oradan peçetedir, sudur kullanaraktan bize Allah razı olsun demeleri bizim için her şeyden üstün. E, aracımıza binen yolcularımızın ilk başta bir şaşkınlık ifadesini görüyoruz ve ondan sonra bu hizmetin gerçekten Sivas'ta ve yani genelde Ankara, İzmir, İstanbul, yani başka illerimizde de görmediklerini, böyle bir şeyin, hizmetin ilk kez karşılaştıklarını ve çok çok memnun olduklarını ve kendilerine verilen değerin olduğunu dile getiren yolcularımızdan çok duyduk. Yara bandından tutun, bir maskedir, sudur, kolonyadır, peçetedir, ıslak mendildir, meyve suyudur. Bu tarz şeylerimiz, yani genel olarak bizim evimizde ve iş yerimizde kullandığımız doğal temizlik diyelim ürünlerimizi arabamda da bulundurmaya çalışıyorum. Ee, hizmeti böyle görünce ister istemez müşteri bir dahaki sefere de tekrardan sizinle iletişime geçip bu hizmeti alabilir miyim dediklerinde biz kendilerimize elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Müşteri potansiyelim de e, on ise on beş diyelim, yirmi diyelim, otuz diyelim, bu günden güne katlıyor.